Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Mardin bayram çöreği olan küliçe yapacağım. Buna aynı zamanda Süryani çöreği de deniliyor. Kullanacağım malzeme ölçülerini aşağıya bırakıyorum. Malzemelerimi şöyle bir tanıtmak istiyorum. Elenmiş un, süt, şeker, tereyağı, yumurta, sıvı yağ, maya, limon kabuğu rendesi. Baharat olarak ben susam, çörek otu, öğütülmüş rezene, mahlep, yenibahar. Bir de şöyle bir kısmını içli yapacağım. Onun da böyle robottan çekilmiş hurma. Ben bu hurmayı hazır aldım. Siz dilerseniz kendiniz hurma çekirdeklerini çıkartıp robottan geçirebilirsiniz. Onun içerisine koymak için fındık ve ceviz ve açmak için de iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı kullanacağım. Burada pekmez var. Pekmezi de yumurtayla birlikte karıştırıp üzerine süreceğim. Sütümü ısıtacağım biraz. Tereyağı da eriteceğim. Erimiş olarak kullanacağım içerisine. Mayayı sütle aktifleştireceğim önce. Hazır olsun. Sütüm ısındı. Onu maya ile buluşturuyorum. Ilık olması yeterli. Hurmayla ceviz ve fındığı birleştiriyorum. Arapların e, mamul dedikleri aslında bu. Külice ile hurma, ceviz ya da fındık, badem kullanıyorlar. Karıştırıp içerisine çok güzel bir kurabiye oluyor. Bunu böyle yoğuracağım ben. Elimle yoğuracağım. Hurma, ceviz ve fındık iyice özleştirdim onları. Karıştırdım bir güzel ve içerisine biraz zeytinyağı ekledim.
Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Maya ve süt aktifleşti. Şimdi onu hamurla buluşturuyorum. Hamur yoğruldu, hazır. iki saat kadar bir dinlendirmeye alacağım. Hamurumun üzerine kapatıp daha sonra şekillendireceğim. Hamurumuz mayalandı. Şimdi onu şöyle bir havasını alacağım. Ondan sonra şekillendireceğiz. Mardinler bu küliçeyi düğünlerde yapıyorlar. Kız istemede yapıyorlar. Onlar için özel kıymetli bir çörek. Tadı da gerçekten güzel bir çörek. Bunu e, Araplar da çok yapıyor. Suriyeliler, Iraklılar. Arapların e, mamul dedikleri aslında e, kurabiye çeşidi var onların. Onun hamuru bu. İçerisine hurma koyuyorlar. Bir kısmını biz de öyle yapacağız bugün. Yuvarlıyoruz. Sonra elimizle böyle şekillendiriyoruz. İçerisine ben biraz rendelenmiş limon kabuğu koydum. Aroması güzel olsun diye. Şöyle uzun şerit haline getireceğim bunu, bunları. Pekmezle yumurtayı karıştırıyorum. Bu güzel bir kıvam verecek bana. Rengini de güzel yapacak. Böyle parlak bir renk olacak. Hatta içine biraz zeytinyağı koyacağım şimdi. Bir yemek kaşığı kadar yeterli.
Şimdi fırına veriyoruz. Çöreklerimiz pişti. Şimdi onları fırından alacağım. Mardin küliçelerimiz hazır. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı, yeni bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Şöyle bir açmak istiyorum, yumuşaklığını göstermek istiyorum. Yumuşacık, çok lezzetli. Bayramda yapabilirsiniz. Çok lezzetli bir çörek. Evet, bu da hurmalı olan. Şöyle hurma ve içerisindeki fındık ve ceviz harika bir tat bırakmış içerisine.